Merhaba sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olanlar. on sekiz yirmi dört Temmuz haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili oğlaklar, bu hafta enerjiler değişiyor. Kişisel gezegenlerimiz burç değiştirecek. on sekiz Temmuz'da Venüs ikizlerden ayrılıp Yengeç burcuna geçiyor. on bir Ağustos'a kadar kalacak. Tam da ilişki evinize geliyor. Evet, iyi bir dönem. Bu güzel bir gelişme. Çünkü Venüs iyicil bir gezegen. Sizin için de haritanızın kendi evinde, yani Venüs'ün evine geliyor. Burada bence ilişkilerinizi iyileştirecek. Yani eşinizle daha sıcak ilişkiler kurabilirsiniz. Yakın ilişkileriniz güçlenebilir. Yalnızsanız tanışmalar olabilir. Evlilik ve yuva kavramlarını Venüs Yengeç'te önemser. Evlenmek için, yuva kurmak için iyi bir dönem. Böyle planlarınız varsa işte Venüs Yengeç'te bunu yapabilirsiniz. Gayet güzel bir dönem. Evliyseniz de eşinizle ilişkileriniz çok daha yapıcı olabilir. Ebeveyn olmaya da karar verebilirsiniz örneğin. Ve Merkür Aslan'a geçecek on dokuz Temmuz itibariyle. beş Ağustos'a kadar kalacak, sekizinci evinize geçiyor. Parasal konularda Merkür burada daha iyi planlayabileceğinizi, düşünebileceğinizi gösteriyor aslında. Yani tabii ki bu para kazanma işleri olabilir ya da paranızı değerlendirme konuları olabilir, harcama ve yatırım konuları olabilir, muhasebe işleri olabilir, banka işleri olabilir. Yani burada bazı hesap açma gibi konularınız var, detaylar var, hizmet aldığınız kişiler olabilir. Özellikle para konuşup, para düşünüp bununla ilgili bazı çözümler üretebileceğiniz bir süreçtesiniz. Ve ayın geçişlerine bakalım. Pazartesi ve salı günü Ay Koç burcunda özel hayatınıza, evinize, yuvanıza, biraz daha kişisel güvenlik alanlarınıza odaklanmanız mümkün. Aileyle de birlikte zaman geçirebilirsiniz. Ebeveynlerle ilgili de gündemleriniz olabilir. Çarşambadan itibaren Ay Boğa burcunda olacak. Kişisel keyif, konfor alanlarınız öne çıkıyor. Mars Boğa burcunda sevgili oğlaklar, beşinci evinizde daha fazla enerji var bu dönemde. Belki bir sanatsal bir şeyle uğraşıyorsunuz, bir şey üretiyorsunuz, hobini, hobilere zaman ayırıyorsunuz, spor yapıyorsunuz. Çocuklarla ilgili aktiviteler var. İşte bu alanlarda hızlanmalar var ve Ay Boğa'dan geçerken tabii ki çarşamba, perşembe, cuma günü bu gündemleri arttırabilir. Romantik konular için de iyi olduğunu söyleyebilirim. Ayın Boğa'dan geçişi romantizmi de arttırabilir. Sevdiğiniz kişilerle de keyifli bir şeyler yapabilirsiniz. İşte yemeğe çıkabilirsiniz, konsere gidebilirsiniz, eğlenebilirsiniz. Gayet güzel etkiler var Ay Boğa geçişi. Ve hafta sonu Ay İkizler'de. Evet, oldukça değişken enerjiler var ve hareketli enerjiler var. Ama sizin için günlük hayatınızda biraz trafik karışabilir burada. Aynı anda birçok konuyla ilgilenebilirsiniz. İşte kardeşlerin bir işi olabilir, komşunuz sizden bir şey isteyebilir. Bir yandan mesleğinizle ilgili konular olabilir. Ev, evin düzenlenmesi, hijyen gibi konular olabilir. Sağlığınızla ilgili konular gündeme gelir. Aynı anda birçok konuyla ilgileneceğiniz, biraz yorulacağınız enerjiler var ama Merkürle Jüpiter arasında güzel bir kontak var. Oldukça da becerikli olabileceğiniz bir enerji. Aileden, yakınlarınızdan maddi manevi destekler alabilirsiniz. Aynı anda birçok işi de çözümleyebilirsiniz sevgili oğlaklar. Sağlıklı ve mutlu bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.